2014 yılında MT olarak başladığımda ilk eğitimlerde konuştuğumuzda şey demişlerdi. Bizim bankamızda da kulüpler var, faaliyetleri vesaire var diye. Bir anda böyle çok heyecanlandım, beni çok mutlu etti. Sonrasında böyle burayı bir üniversitenin devamı gibi görmeye başladım. Hemen bir hafta geçmedi arası ardından ya bisiklet kulübü var mı? Yok dendi. O zaman ben kurmak istiyorum. Tabii ki dendi. Ve ilk aslında bu Serüven Bisiklet Kulübü'nü kurmamla başladı bankada. Hemen onun ardından oradaki aktivitelerimin artmasıyla birlikte koşu takımının da bana devrettiler. O yıldan beri, yani yaklaşık 7 senedir koşu takımında kaptanlığını yapıyorum. Bankamız bu anlamda gerçekten bize destek oluyor. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda. Biz her yıl bir ya da iki kere şehir dışı koşu düzenliyoruz. Koşarak aslında sosyal sorumluluk projesine bağış toplamaya ve bütün ekip arkadaşlarımızı, banka çalışanlarımızı ve tüm hepimizin sosyal ağındaki insanları aktif etmeye çalışıyoruz. O anlamda koşu takımı ve bisiklet takımı Burgan Bank sayesinde bana çok şey kattı.